Ya gerçek ortaya çıkarsa?
Ne anne, gerçek mi?
Abim mecbur kaldı Zerrin.
Babam ulan benim. Ya ölseydi?
Şahin. Hastaneden canlı çıkmayacak.
Sen ailesinin bütün yükünü sırtında taşıyan çok mutsuz bir adamsın.
Alya'ya aşık olmam.
Ne bu gerçek?
Eğer öğrenirse felaketimiz olur.
Mardin'in tozunu dumanını kaldıran Cihan Albora yeni bölümde amcasının ölmemesi üzerine amcaoğlu Şahin tarafından hesaba çekiliyor. Ama Şahin de babasının yaptığı pislikleri öğrenecek. Öğrenmesiyle Ecmel'i tabii ki de terk etmeyecek. Uzak Şehir'in merakla beklenen yeni bölüm fragmanında dikkat çeken tek detay bu değildi. Sadakat'in sakladığı gerçek, gerçeği kimden sakladığı, Cihan'ın Alya'ya aşık olup olmadığı, Cihan'ın Mine'yi öğrenip öğrenmediği ve Sadakat'in Ecmel'e yaptığı saldırı da bir hayli merak ediliyor. Tüm bu soruların cevabını bu analiz videomda sizlerle paylaşacağım. Uzak Şehir öyle bir dizi ki bir bölümünde ya da bir fragmanında sadece tek bir meseleyi merak etmediğimiz bir dizi. Dizi her bir yandan ayrı bir aksiyonla izleyicinin karşısına çıkıyor ve böylesine heyecanlı, gerilimli bir dizinin analiz videosunu da yapmam kendi adıma çok iyi oluyor. Süleyman kardeşiniz yine bomba gibi bir videoyla karşınızda. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hazırsanız hemen başlayalım. Sadakat'in sakladığı gerçekten başlamak istiyorum. Sadakat uzun yıllar önce Ecmel'i seviyordu. Ecmel onu hizmetçi olduğu için sevmiyordu. Sadece Sadakat'la oynaşmak için onu seviyor gibi yapan adi bir kişiliktir kendisi. Sadakat ondan sonra onun kardeşi Azem'le evleniyor. Benim anladığım kadarıyla Sadakat Ecmel'den bir çocuk yapmış ve Sadakat'i bırakmış. Sadakat de o çocuğu doğurmadan Azem'le evlenmiş. Yani Cihan'ın babasıyla. Çocuk da Cihan'ın ölen abisi Boran oluyor. Yani Sadakat'in ilk oğlu, Alya'nın da ilk kocası. Ecmel bir yandan Alya'nın eski kayınbabası oluyor. Şimdi bu gerçeği Sadakat biliyor ama Ecmel bilmiyor. Muhtemelen Sadakat Cihan'ın babası Azem'le bu meseleyi konuşup onun rızasıyla da onunla evlenmiş. Yani Azem Boran'ın Ecmel'in oğlu olduğunu bence biliyordu. Her neyse şimdi de Cihan öğrenecek. Tabi Sadakat söylerse. Söylemese bile Cihan birkaç bölümü öğrenir. Çünkü gerçeklerin gün yüzüne çıkma gibi bir huyu vardır. Hele bu gerçek dizide geçiyorsa. Evet, o gerçek kadar Sadakat'in gerçeği kimden sakladığı da önemli. O gerçeği Alya'dan değil Ecmel'den saklıyorlar ki Alya'nın öğrenmesi de pek bir anlam ifade etmiyor. Ama Sadakat gerçekleri Ecmel'den saklamak istiyor.
Bana sorarsanız Ecmel Boran'ın kendi oğlu olduğunu bilmiyor. Cihan eğer Sadakat'ten öğrenirse Ecmel'e söylemeyecek. Ben gidip söyleyeceğini sanmıyorum ama ileride bir bakarsınız Aliye der. Durum biraz karışık ve mide bulandırıcı bir durum ama her şeyiyle sade bir şekilde sizlerle paylaştım. Anlamadığınız bir yer varsa yorumlara yazın, cevaplandırmaya çalışacağım. Evet, geldik Cihan'ın Mine'yi öğrenip öğrenmediğine. Bence Cihan Mine'yi öğrendi. Öğrendi ki Mine Cihan'la böyle atarlı konuşabiliyor. Belli ki Cihan ona niye flash'ı Aliye'ye verip video izlemesine neden oldun dedi. O da Cihan'a Alya'dan kıskandığı için ve Cihan'ın Alya'ya aşık olduğunu gördüğü için söylediğini itiraf etti. Muhtemelen Cihan Mine'nin böyle konuşması üzerine Mine'den ayrılacak. Mine de bunu yediremeyip bu defa Alya'ya Cihan'la olan münasebetini söyleyebilir. Bunun analizini de ilerleyen videolarda daha detaylı yaparım. Çünkü bu videoda konuşacağım çok konu var. Evet, geldik Mine'nin söylediklerine. Mine'nin söyledikleri gerçek mi? Yani Cihan gerçekten Alya'ya aşık mı? Cihan'ın Alya'ya aşık olduğunu geçen videolarda söylemiştim. Kaç bölümdür zaten söylüyorum. Mine'nin söylemesiyle de tamamıyla artık senarist de bunu bize gösterecektir. Cihan'ın Alya'ya gizliden bakışları, Alya'ya eskisi gibi davranmaması, daha bir alttan alması falan aşık olduğunu gösteriyor. Aynı şekilde Alya da Cihan'ı kıskanıyor. Şimdi de Cihan'ın bu ailenin yükünü çektiğini görüp Cihan'a sen mutsuz bir adamsın diyor. Cihan Albora'nın tüm bu zorlukları çektiğini gören Alya Albora Cihan'a yavaştan aşık oluyor. Sonra Süleyman demedi demeyin. Evet, geldik Ecmel'e. Ecmel bir kez daha yaptığı hainliklerle ailesinin gözünden düştü. Zerrin Kaya'dan Ecmel'in Kaya'ya hapiste yaptıklarını öğreniyor. Yani Zerrin de Şahin de Ecmel'e olan saldırının Cihan Albora'dan geldiğini öğreniyorlar. Ama Ecmel'in de Kaya'yı öldürmek istediğini öğrendiklerinde Ecmel'in haksız olduğunu görüp Kaya ile Cihan'a karşı bir tavır sergilemekten vazgeçiyorlar. Çünkü meselenin derininde Ecmel'in hainliği yatıyor. Cihan Ecmel'i bıçaklattığını Şahin'e itiraf edecek ama Ecmel Kaya'ya olan saldırıya itiraz ederse işte o zaman biraz sıkıntı olabilir. Yine Cihan Şahin'den darbe yemezdi ama Kaya ile Zerrin'in ilişkisi sıkıntıya düşebilir. Ecmel'in ölüp ölmeyeceğine gelecek olursak da Sadakat Ecmel'in hapiste ölmediğini öğrenince üzülüp bir de hastaneye bir adamı yolluyor. Ecmel'i öldür gel diyor. Bir adam Ecmel'i öldürmeye hastaneye gidecek. Fragmanda adamın Ecmel'in başucuna kadar geldiğini gösteriyorlardı. Ama geçen analizlerde de söylediğim gibi ben Ecmel'in öleceğini sanmıyorum. Çünkü Ecmel ölürse dizinin konusu sekteye uğrar. Bir de Sadakat'in sakladığı evlat gerçeği tam da Ecmel'in öldüğü bölümde ortaya çıkmaz bence. Yani Ecmel ölmeden önce Boran'ın kendi oğlu olduğunu öğrenip ölebilir. Öğrenmesi de uzun süreceği için bence Ecmel bu bölüm ölmeyecek. Yani Sadakat gönderdiği o adamı boşuna göndermiş olacak. Muhtemelen Şahin gelip babasını kurtaracak ya da Cihan Ecmel'e olan saldırıyı öğrenip onu kurtarmaya gelebilir. Sırf Ecmel'in ölümü kendinden bilinmesin diye bunu yapabilir.
Evet, dizideki favori karakterlerimden biri olan Kadir'e geldik. Şimdiye kadar Kadir hakkında konuşmadığımı fark ettim. Kadir gerçekte Adanalı ama sanırsın bu topraklarda yetişmiş biri. Yani sanırsın Mardinli ya da Doğulu. Adam öylesine güzel oynuyor ve diziye de baya yakışan biri. Demir gibi o da favori karakterlerim arasında. Kadir geçen bölüm ne yaptı? Evin hizmetçisi Pakize'yi kaçırdı. Pakize'nin Şahin'i, Kadir'in de Pakize'yi sevdiğini biliyoruz. O yüzden bu bölüm bahaneyle gidip Pakize'yi kaçırıp içeriye girdi. Kadir'i kutluyorum. Bunu hiçbirimiz <laughs> tahmin etmezdik. Her neyse o iş senaristin işi de Kadir'in de sonunda yüzünün güleceğini söyleyebilirim. O evde mutlu aşk yok, doğrudur. Ama Alya ile Cihan aşkı tamamen başlarsa ve mutlu olursa Kadir ile Pakize aşkı da mutlulukla sonuçlanabilir. Bekleyin, teşkale yapmayın. Biliyorum siz de seviyorsunuz ama her şeyin bir zamanı var. Teşkaleye gerek yok. Evet, Uzak Şehir gitgide aksiyona girişecek. Kaçakçılık olayları, Mardin'de dönen kirli işlerin arka yüzü gösterilecek. Tabi dizideki Mardin'den bahsediyoruz. Gerçek Mardin değil. Velhasıl dizinin senaryosu ilerleyen zamanlarda farklı bir yöne gidecek. Yani daha bir aksiyonlu sahneler göreceğiz. Şimdiye kadar dizi ekibi aksiyonu pek gösteremedi. Çünkü senaryo daha oraya gelmedi. Aile içi çatışmaların bayağı bir ön planda olması gerektiği için mevzu daha aksiyona gitmedi. Ama o kısımda illa gelecektir. Aksiyon sever izleyiciler de bu dediğimi unutmasınlar. Evet, Uzak Şehir analizlerim tam istediğim kıvama geldi. Ben yaptığım analizleri çok beğeniyorum. Ben beğendiğimde genelde siz de beğeniyorsunuz. Son video 500.000 izlenmiş. Sağ olun, var olun. Hele yorumlarınız çok iyi. Videoları beğenip yorum yapan, abone olan herkese teşekkür ediyorum. Bu yolda benimle kalmanız dileğiyle şimdilik kaçıyorum. Hoşça kalın.